Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik şanlı cimbomum. Golleri attık, şampiyon olduk. Durduramaz kimse, en büyük sensin yine. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. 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 Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik şanlı cimbomum. Golleri attık, şampiyon olduk. Durduramaz kimse, en büyük sensin yine. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle Bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbomum. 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 Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom.
Ceza sahasına. Suat indirdi. Hakan Şükür ve gol! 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 Ergün. Ergün aşırttı. Popescu. Bir orta daha. Gol pozisyonu. Okan aşırdı. Gol, gol, gol. Okan attı. Galatasaray beraberliği yakaladı. Okan'ın golü. Tugay, Hakan Şükür. Hakan Şükür, gol, gol, gol. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Okan yerden bir pas. Hakan Ünsal. Hakan Ünsal, Okan karşı karşıya. Okan ortaya çıkarttı. Arif vurdu, gol. Gol Arif. Gol Arif, Galatasaray 3, İstanbulspor 1. Arif ceza sahasına. Hakan Şükür. Dördüncü gol mü? Gol, gol, gol. Hakan Şükür, Hakan Şükür. Çalan düdük ve şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.